Efendim Multiplayer ekranlarından selamlar. Bugün gündem haberlerinde uzun zamandır haber duymayı beklediğimiz bir oyunla gireceğiz konuya. Prince of Persia altı ile gireceğiz. E, altı diye bir domain adı alınmış Ubisoft tarafından. Yani Prince of Persia altının domaini satın alınmış, doğrulanmış Ubisoft'ta. Bu da acaba oyun geliyor mu diye bir söylentileri tekrardan alevlendirdi. Yani bu tabii firmalar bunu yapıyor. Yani oyunu yapıyor olmasalar da yapmıyor olsalar da fark etmez. Bu domain haklarını sa- satın alıyorlar genelde.
Köşede dursun diye alıyor.
Marka haklarını korumak amacıyla. Elbet bir gün bir şey yapacaklar Prince of Persia için ama yani bence Splinter Cell'den sonra gelirse gelir Prince of Persia.
Evet.
Yani bana öyle hissettiriyor. Sanki Splinter Cell üç senedir falan çünkü bir yapılıyor, ediliyor, bir konuşuluyor devamlı bir şeyler. Ee, sanki ondan sonra anca gelirse gelir geliyor. Çok ben böyle şey değilim hani. Yani yakında beklemiyorum açıkçası öyle bir şeyin geleceğini.
Ben de
Splinter Cell'le ilgili daha çok pas attılar bu arada.
e tabi.
Evet.
Yani son senelerde ama onda da şöyle bir şey çıktı ya, yakın zamanda büyük oyun gelmeyecek de işte V R'a mı yapacağız, yan oyun mu yapacağız, daha böyle alternatif bir proje olacak diye duyurmuşlardı.
Bir ara yapacaklar. Bir ara yapacaklar ama bilmiyorum hani nasıl bir şey olacak, ne skalası ne kadar geniş olacak. Ama evet, bir ara yapacaklarını Facebook'la anlaşmışlardı. Yani Oculus'a özel bir Splinter Cell oyunu geleceğini söylemişlerdi zaten.
Evet.
Ama ne aşamadadır bilmiyorum.
Daha önceki bir Daha önceki bir gündemimizde de konuşmuştuk zaten benzer bir şeyi ama e, şey de var.
Evet.
Şimdi Splinter Cell ve Prince of Persia zaten e, yakın zamanda Yves Guillemot'un da C E O'sunun da Ubisoft'un hani işte çok tekrara düştük, yeni şeyler yapmamız gerekiyor vesaire falan e, açıklamasıyla da böyle bir araya geldiği zaman sanki yeni nesilde artık hani bayağı uzun süredir beklediğimiz e, ana e, ana oyun diyebileceğimiz bir Splinter Cell oyunu da Prince of Persia oyunu da görmemize hani e, göreceğimiz nesil olacakmış gibi geliyor yeni nesil. Tabii bunun hani gelmesi iki bin yirmi birleri iki bin yirmi ikileri bence de bulur en erken gibi geliyor. Hani bir sürpriz yapmazlarsa. Ama artık vakti geldi.
En azından öğrenmiş oluruz ya.
Şu an problem ne biliyor musun? Problem Assassin's Creed abi. Bak, Assassin's Creed'in olduğu bir dünyada Ubisoft her zaman şunu düşünüyor. Ulan kılıçlı adam yapacağız. Sağa sola tırmanabilecek. E o zaman niye bunu Assassin's Creed adı altında yayınlamıyoruz ki? Diye bir düşüncesi var, anladın mı yani?
E,
Çünkü adamlar tüm...
Ya zaten
Heh.
e, Assassin's Creed'de şeyden çıkmıştı galiba değil mi? Prince of Persia'da
Tabii Prince of Persia'dan.
tabii tabii.
bir şeyler denerken farklı alternatif onu üretmişlerdi.
Evet. Normalde şöyle Prince of Persia yapmak istiyor bu adamlar. Ee, ama bu sefer Prince değil de Prince'in bir adamını oynatalım kafasında gidiyorlar. Sonra o adam suikastçı falan filan derken oyun bambaşka bir yere dönüp Assassin's Creed'e dönüşüyor aslında. Ee, ondan sonra Prince of Persia yapıyor.
Evet.
Yani problem şu, adamlar kılıçlı bir şey yapacaksa bunu Assassin's Creed'e entegre etmek istiyorlar. Çünkü Assassin's Creed'in isim marka bilinirliği Prince of Persia'dan daha yüksek şu anda. Yani evet, hani bizim için belki özel bir yeri var ama şu an dünyadaki her insan sorsan yani Assassin's Creed mi Prince of Persia'yı mı duydun diye Assassin's Creed çok daha fazla olacaktır. Ee, çok daha büyük bir marka haline geldi bu geçtiğimiz yıllarda. Prince of Persia ise son altı yıldır anmıyoruz bile neredeyse oyun endüstrisinde. O yüzden nasıl bir şey yaparlar Assassin's Creed varken Prince of Persia'yı nasıl ele alıp yaparlar? Ben hala o konuda Ubisoft'un çok emin olduğunu düşünmediğim için heyecanlı değilim.
Ya yapılırsa Yapılırsa bence yeni bir yorum olur. Yani tanıdığımız Prince of Persia'dan bayağı farklı olur bence.
Evet, öyle olması lazım. Yani Assassin's Creed'de çok ortak noktası var.
Çünkü zaten ilk oyunla Sands of Time falan da farklıydı mekanik olarak.
Evet.
Yine benzeri şeyler eklenir mutlaka. Eğer olacaksa.
Sands of Time'ı andığın iyi oldu. Ben de yeni bir Prince of Persia oyunu yapılırsa Assassin's Creed zaten artık Assassin's Creed serisi açık dünya, mitoloji e, ve işte tarih bazlı e, fantastik bir alternatif tarih diyebileceğimiz yapıda. Prince of Persia daha çizgisel olur muhtemelen. Sands of Time'da olduğu gibi değişik bir mekaniği olur.
İnşallah.
Hani Sands of Time'da kullandığımız e, o şey dagger falan.
Oğlum sıkıntı şu.
Onun üzerinden yapacakları bir şey olur olursa. Yani yeni bir oyun yapıyor gibi yapıyorlar.
Güzel anlatıyorsun ama Ubisoft çizgisel oyun yapmıyor. Yani yapmaya karar verirlerse evet olabilir ama yapmıyor herifler yani.
İşte e, abi işte kendim
Acaba karar verecekler mi?
Yani çizgisel derken çok da çizgisel değil yani.
hani Yves Guillemot bizzat C E O'su diyorsa ki hep aynı şeyleri tekrar ediyoruz. Artık yeni bir şeyler yapmasının vakti geldi demek.
Ama şöyle hep aynı şeyi tekrar ediyor. Hep aynı şeyleri tekrar ediyoruz.
Hani ben onu anlıyorum ondan.
Ya ben ondan şunu anlamıyorum. Yani bundan sonra açık dünya yapmayacağız, çizgisel yapacağız anlamıyorum. Onun yerine açık dünya yapalım da yani aynı şekilde yorumlamayalım bu açık dünyaları gibi geliyor bana yani sanki. Çünkü bu adamlar hikayeli oyun yapıyorlar. Ee, yani Ghost Recon'la Division'ı kenara koyarsan Assassin's Creed'ler falan hikayeli oyunlar aslında. Yani multiplayer özellikler barındırmıyorlar içerisinde. Ee, ama açık dünya yapıp şey olayını korumak istiyorlar. Ee, uzun oyun saati sunsun ve biz bu oyun uzun oyun saatinin içerisinde hikayeli oyun olsa bile bir şeyler satabilelim. Yani Uplay puanı benzeri bir mantık kurabilelim gibi bir algıları var, anlayışları var.
İşte öyle olunca da hiçbir şey
Ki
Yani
değiştirmemiş, aynı şekilde devam etmiş oluyorlar.
Evet, yani sürekli
o yüzden orada kazabilirler.
sürekli açık dünya yapan oyunlarda hep şey oluyor yani. İster istemez benzetiyorsun çoğu şeyi oynarken.
Tabii.
Çok sıkı oynuyorsan anlıyorsun. Yani bu bu oyununda da vardı, şu oyununda da vardı. Hani temel yapı hep aynı kalıyor şablonu.
Evet.
Ama olur da çizgisel bir şey yaparsa biraz daha bölüm tasarlaması gerekeceği için biraz daha böyle ayrışan oyunlar yapabilir eğer
Aynen.
Bir de bu sadece Ubisoft'la alakalı bir şey de değil bu arada.
istedikleri buysa tabii.
Mesela Gears Tactics oynuyorum bu aralar.
Tabii tabii.
E, herkes gelip şey diyor, X COM'a benziyor diyor. Ulan yani e, tür bu. Hani e, sen farklı bir şey ki bana kalırsa Gears Tactics hakikaten kendini ayırmayı başarmış X COM serisinden. Çok hakim olmasam da, çok oynamamış olsam da biliyorum X COM serisini sonuçta. Ama sonuçta yaptığı şey sıra tabanlı bir strateji oyunu. Doğal, doğal olarak bir açık dünya oyunu yaptığın zaman mesela Spider-Man de benziyor anasını satayım. Anlatabiliyor muyum? Spider-Man'le Assassin's Creed üzerine <laughs> Far Cry. Hepsi bir, yani bir açık dünya olmasının getirdiği bir takım e, yapılardan ötürü birbirlerine benziyorlar. Yani o yüzden ben mesela Yves Guillemot e, hep aynı şeyleri yapıyoruz son zamanlarda, yeni bir şey yapmamız gerekiyor dedikleri zaman Splinter Cell özüne dönecek gizlilik bazlı bir oyun olacak. İşte efendime söyleyeyim Prince of Persia gelirse belki daha çizgisel, e, farklı bir mekanik üzerine odaklanan bir oyun olacak vesaire gibi şeyler algılıyorum ben. Ama tabii olmaya da bilir. Yani bizim gazımızı almak için söylenmiş şeyler de olabilir bunlar. Zamanla göreceğiz.
Aynen. O zaman bir sonraki habere geçelim. Bir sonraki haber Lord of the Rings oyunuyla alakalı. Gollum'u temel alan bir oyun yapılacak diye konuşmuştuk daha önce. Yapan firmanın çok büyük tecrübesi yok demiştik. Yani çok böyle blockbuster işte insanların deli gibi oynadığı oyunları yok.
Evet, daha çok böyle bulmaca, macera falan tarzı işler yapıyordu.
Aynen. Onlar yapıyor Gollum'u. Daedalic olması lazım şirket. Bir Alman firması diye hatırlıyorum.
De evet.
E, kendileri ekran görüntüleri yayınlamışlar. E, bu ekran görüntülerinden anlayacağınız gibi biraz indie hani havası veren bir şey. Hani böyle çok insanlar Lord of the Rings geçince çok büyük beklentilere girebilirler diye söylüyorum bunu.
Evet.
Hani bence biraz alternatif bir oyun olacak. Zaten Gollum'u e, temel alması hani oyunun biraz daha sıra dışı mekaniklerini öne çıkartmak için olacak. Çünkü zaten karakterin kendi içinde çelişkileri olacak. Kendi kendine konuşacak, edecek falan gibi.
Evet.
Onlar da mekanik haline gelecek diye değişik fikirleri vardı. E, hani Gollum'la oynama fikri ne kadar heyecan verir Lord of the Rings hayranlarına bilmem ama farklı bir oyun yapma e, deneyim adına ve takip edilesi yani.
İlk duyduğumuz dönemde detaylı konuşmuştuk ama tekrar özetlemek <clears throat> gerekirse Daedalic dediğin gibi bağımsız oyun daha yapan bir firma ve şey e, macera oyunlarıyla tanınmış bayağı köklü de bir firma.
Evet.
Yani e, Depon, Deponia serisi falan filan böyle üzerinden geçtiğimiz, hani belki Türkiye'de çok bilinmeyen ama türü seven insanlar arasında hakikaten yeri olan, e, belli bir takipçi kitlesi olan ve yaptığı işi iyi yapan bir firma.
Evet, eski firma bayağı.
E, Gollum hikayesi anlatıldığı zaman senin de dediğin gibi daha böyle işte karakterin kendi yapısını gösteren bir macera oyunu olacaktır.
Evet.
Birazcık da eski ekolden, e, eski ekol macera oyunlarından şeyler barındıran, izler barındıran bir oyun olacaktır.
Ona benziyor, evet.
Altından kalkabileceğini düşünüyorum ama tabii ki böyle buna Triple A, devasa işte aman ya Rabbi bir Lord of the Rings oyunu geliyor diye bakmamak lazım.
Değil. Aynen. Evet.
Tabii bunun potansiyel satış noktası Yüzüklerin Efendisi'nden oyun yapacaksan aksiyon oluyor yine yani. Tabii ki has kitap hayranları böyle düşünmez ama genel müşteri bunu talep eder. Savaşlar olsun falan böyle. Yer yerinden oynasın.
Bu o değil işte.
Evet.
<laughs> Ama şey enteresan gerçekten ya.
<laughs> Bu o değil hakikaten, evet.
İnsanlar Lord of the Rings'le alakalı bir şey duyduğu zaman böyle o çok büyük bir şey mi gelecek acaba diye heyecanlanırken marka adına uzun yıllar sonra yapılan bir oyunun bu tarz böyle tatlış bir oyun, tatlış diyorum gerçi de Gollum'u anlatıyor. Ne kadar tatlış olacağı belli değil. Ee, yani bu tarz böyle biraz da alternatif bir oyunun daha iki A kafasında bir oyunun yapılıyor olması e, nasıl bir tepki alacak merak ediyorum. İnsanlar konuşacak mı? Satışlar nasıl olacak? Kalite nasıl olacak? O açıdan takip edilesi bir oyun olacaktır. Çıktığı zaman da oynar yorumlarımızı paylaşırız. Ee, bir tane de haber aslında bir tane değil bir sürü haber var Electronic Arts'la alakalı önemli aslında. Çünkü geçen gün bunlar e, çeyrek toplantı yaptılar aslında. Hani basınla açıkladılar planları, satışlar, ne oluyor ne bitiyor diye dijital yapmışlar bunu tabii. E, ve oradan da güzel haberler geldi. Heyecan verebilecek haberler. Şimdi ilki bunların e, bu nesilde aldığın, satın aldığın oyunları yeni nesile otomatik olarak update etme olayı. Yani bu nesilde oyun satın aldıysan yeni nesilde otomatik olarak update edebilme fikri Şu anda E A üzerinde konuşulan, gerçeğe döndürülmeye çalışılan fikirlerden biri.
İnşallah.
Ee, E A'den beklediğimiz bir hareket mi olacak bu, beklemediğimiz bir şey mi olacak bilmiyorum. E, ama bence bu hareketin arkasında şöyle bir şey var. E, şu anda E A'in, e, önem verdiği konulardan bir tanesi işte servis oyunları. Yani oyunu sadece almanız yetmiyor, uzun dönem oynuyorsunuz, içerisinde para harcıyorsunuz. İşte FIFA gibi düşün mesela. İşte Anthem'de yapılması planlanan şeylerden bir tanesi de oydu. Yani bu tarz servis modeli Apex Legends de öyle. Ee, ondan sonra Game as a Service mi diyorlardı ona? Öyle bir adı vardı İngilizce'de.
Evet.
O tarz oyunlara çok önem verdikleri için belki yeni nesilde de hani çok böyle bir daha oyun sattırma olayına girmektense milletin oyuna halihazırda sahip olmasını isteyebilirler. Ee, bu sayede daha büyük bir ekonomik avantaj sağlayabilirler. Böyle bir durum konuşuluyor. Bu ilk haber. İkinci haber, e, Switch'e bu sene oyunlar gelecekmiş. Birkaç tane, hatta birden fazla gelecekmiş. Electronic Arts'ın Switch'le alakalı talihsiz bir açıklaması vardı. Hani bizce o kadar şey değil falan diye. Hani o kadar satmaz, bilmem ne olmaz, yatırım yapmaya gerek olmaz gibi böyle bir açıklamaları vardı. Şimdi anlamadım. <laughs> Bu sene Electronic Arts'ın bazı oyunları gelecek mi Switch'e? Ben Mass Effect'i bekliyorum. Yani Mass Effect benim hani, e, bir şekilde
Ya Mass Effect zaten sürekli böyle sızdırılan o bir tane reboot, işte reboot demişim.
evet.
Yeni remaster yapıyor ya, ünlü bir markayı falan diyorlar ya sürekli. O büyük ihtimal bence de Mass Effect.
Yani çünkü markayı yeterince sömüremediler. Yani halbuki orada çok sömürülecek alan var. Andromeda'dan sonra Mass Effect'e küstüler resmen. Yani bir iki üçü şu an mesela PlayStation dörtte oynayamıyorsun diye biliyorum ben. Hani öyle bir versiyon çıkmadı diye hatırlıyorum. Ee, belki ben de yok diye hatırlıyorum.
dörtte yok diye hatırlıyorum, evet.
Ee, böyle bir durum var. Hani Switch'e çıkarırken diğer tarafları da çıkarabilirler belki Mass Effect'le alakalı ama birkaç farklı title demişler. Onları da göreceğiz ne olup ne biteceğini.
Abi şimdi sonuçta e, bu nesildeki oyunları yeni nesil konsollarda da oynatacaklarsa ki Smart Delivery sistemi e, Microsoft'un duyurduğu ki hani tekrar şunu da hatırlatalım.
Evet.
Y-, e, Perşembe günü yedi Mayıs Perşembe günü on yedi kırk beşte biz de yayında olacağız.
Doğru.
E, Microsoft'un bir etkinliği olacak. Onu canlı size yayınlayacağız ve orada muhtemelen E A'in bu Smart Delivery sistemiyle yani eski, e, bu nesildeki oyunları yeni nesilde oynama, e, oynayabileceğiniz, e, oyunların duyuruları da muhtemelen olacaktır. O oraya da odaklanacak çünkü, e, yarınki yani bugün altı Mayıs, yarın yedi Mayıs'ta, e, odaklanacağı şeylerden bir tanesi olacaktır. E, şimdi o, yani madem ki bu oyunları artık ekstradan satamayacaklar, satacak yer lazım. Neresi var? Nintendo Switch kaldı. Oraya çıkartacaklar tabii ne çıkartabiliyorlarsa artık.
<laughs>
Çok doğal geliyor yani.
O da doğru.
Böyle bir atılım yapması normal geliyor.
O da doğru.
E, bir de bir, bir öte yandan, bu arada buradan birazcık gömdük, laf soktuk ama öte yandan da işte, e, bu nesilde aldın, yeni nesilde de oynayacaksın kafasını na E A'in de açık açık girmiş olması artık, yani bunu sesli biçimde söylemiş olması C D Projekt Red'den sonra takdir edilecek bir şey.
Ee, fik- Evet.
O da ayrı bir mevzu.
Bak Assassin's Creed Valhalla için de aynısı söylenmişti. Konuşmuştuk zaten. Büyük ihtimalle bu e, geçiş döneminde bir standart olacak yani. Hani geçiş dönemi dediğim işte bu iki yıl içerisinde bir oyunu aldığımız zaman hem PlayStation dörde hem önceki Xbox'a, yani yeni nesil eski nesil fark etmeksizin her yerde oynayabileceğiz gibi duruyor. E, bu tabii bir yandan başka soru işaretleri de getiriyor insanın kafasına. Madem bu kadar çok hani oyunu her yerde oynayabileceğiz, konsollar arasındaki farkı normalden daha mı az göreceğiz? Yani PlayStation dört ile beş arasındaki fark acaba beklediğimizden daha mı az olacak diye benim kafamda bir soru işareti veriyor. E, onu ama şu an tabii tahayyül etmek için erken, e, çıkıp görmek lazım. Bakalım ne olursa olsun bize yarayacak şeyler olmasını umuyoruz yani. Aslında bir şey vereyim bu arada, uzun uzun konuşacağız. Yeni videosu yayınlanacak yarın. Canlı yayında beraber seyredeceğiz gelirseniz eğer. Orada o videodan sonra da uzun uzun konuşuruz ama bir tane bilgi vereceğim sadece. Uzuvlar kopacakmış. Yani oyunda kafalar, kollar falan kopabilecekmiş. Yani ne kadar şey kopacak bilmiyorum ama bir şeyler kopacak yani. E, savaş esnasında. Bu ilk defa Assassin's Creed'de bu kadar brutal bir ortam olacak. Herhalde Vikinglerin temasını işledikleri için böyle bir şey yapmak istemişler.
Evet.
Bence yakın dövüşü çok daha kuvvetli hale getiren bir detay. Bunu yapıyor olmaları beni sevindiriyor bir oyuncu olarak yani. Bence bayağı eğleniriz böyle bir şey yapsalar. Aksiyon hissiyatı çok daha artar.
Hele ki organik yaptılarsa, böyle yedirdilerse güzel.
Of.
Ya bu çok saçma sapan bir şeye de dönüşebilir çünkü.
Değil mi? Göğsüne vuruyorsun, kafası patlıyor.
Dokunuyorsun bir anda her şey kopuyor.
<laughs> Kesin var ya. Bak çok affedersin ama ben dolayı kesin saçma sapan hatalar göreceğiz ya. Haksız bir versiyonu yok yani. Hepsinde belli bir bug oluyor. Yani kesin böyle dönecek falan, yirmi kişinin kafası kopacak, böyle garip garip hatalar görmeye hazır olun yani.
Çok mümkün. Çok mümkün. E, bu arada bu kafa kopma mevzusu mesela Bannerlord'da da insanlara bakıp ya keşke işte uzuv kopma mevzusu olsaymış diyen insanlar oldu. Hakikaten e, senin de dediğin gibi e, şey tarafında. <laughs> Evet, sen de değil mi? E, senin de dediğin gibi yani yakın dövüş tarafında, yani yakın dövüşe odaklanan oyunlarda böyle bir hani e, daha yetişkin temaya gidilmesi oyuncunun tecrübesini çok etkiliyor. O açıdan değişik bir Assassin's Creed olacağını da hani e, bir kere daha tahmin edebiliyoruz.
Evet. Bu arada abi bilmeyen varsa benim videoda göstermiştim ben ya, işte Bannerlord'da kafa kopuyor. Yani mod yüklerseniz bir tane mod var ama sadece kafa kopuyor yani.
Ha.
Hani kollar bacaklar sabit duruyor.
<laughs> Tüh ya, sadece kafa mı kopuyor?
Ee, sadece inşallah onun şey versiyonu da çıkar ileride.
Allah kahretsin.
Bacakların, kolların, her şeyin koptuğu bir versiyonu çıkar. Çok eğlenceli oğlum kafayı koparmak. Bir koyuyorsun pıt diye uçuyor herifin kafası yani. Biraz hani komik bir görüntü ama yani daha tatminkar bir hissiyat veriyor. E A ile kapanışa doğru yavaş yavaş geçelim. E A'den gelen haberlerin önemi devam ediyor çünkü. E, FIFA yirmi yirmi beş milyon oyuncuyu geçmiş. Yani yirmi beş milyon tekil oyuncusu varmış FIFA yirminin. E, Madden N F L yirmi e, şu ana kadarki tarih oyuncu sayısına ulaşmış. Yani tam olarak bir şey söylememişler ama çok fazla oynayan var, çok fazla para harcayan varmış Madden'a. E, Madden Ultimate'i var FIFA gibi. Büyük ihtimalle FIFA'da kurdukları modeli Madden'da da birebir kurmuşlar. Madden bizim Amerika dışındaki coğrafyalarda çok ne kadar oynanıyor bilmiyorum da e, nasıl FIFA Amerika'da çok oynanmıyorsa Amerika'yı domine eden oyun da Madden oluyor büyük ihtimalle. E, Madden'da öyle bir şey var FIFA ile beraber, o da bayağı iyi gidiyormuş bu devirde. Apex Legends keza iyi. Star Wars Jedi Fallen Order bizim daha çok ilgilendiğimiz oyunlardan biri. Maalesef uzun koparmanın olmadığı bir oyun ki en çok olması gereken oyun. <laughs> Yani en büyük sıkıntı o, sopa gibi ışın kılıcı sallıyorsun. E, on milyon oyuncu satışı geçmiş E, güzel yani E A'in beklentilerini aşan bir performans sergiledi Star Wars Jedi Fallen Order. Zaten şöyle demiş E A, serinin ilk oyunu. Yani bir seri olduğunu kabul etmiş Star Wars Jedi Fallen Order'ın. E, kaç oyun planlama yaptılar bilmiyorum ama en az üç oyunluk bir seri olacağı öngörülüyor. E, devam oyunu gelecek yakın zamanda. E, bunu da duyuyor olmak güzel. Umarım devam çıkarıp da olayı şeyinden çıkartmazlar yani konteksinden. Bir yani single hikayeli bir oyun olarak gelişmeye, büyümeye devam eder Star Wars Jedi Fallen Order. E, böyle bir durum var. E A'de herkes gibi oyunlara harcanan paranın arttığını söylemiş bu arada rakamlarla beraber. Yani kendi satışları da yüzde dokuz artmış geçen seneye göre. E, ki hani ne kadar başarılı giden bir firma E A, o da ayrı bir soru işareti gerçi. Yani Star Wars Jedi Fallen Order onları şu anda kurtaran oyunlardan biri oldu.
O günah çıkarma oyunu gibi oldu.
Şey olarak baktığınız zaman. Evet yani mesela Apex iyi gidiyor, FIFA yirmi iyi gidiyor, Madden iyi gidiyor ama bu üç oyunda farklı kitleye hitap ediyor. Star Wars da farklı kitleye hitap ediyor. Tabii kesişim kümeleri vardır da ne demek istediğimi anladınız yani. Yani kulvar olarak daha farklı kitlelere hitap eden oyunlar ya. FIFA tarafında zaten uzun yıllardır oyun ne kadar tartışılsa da ticari olarak çok büyük başarı kazanıyorlar. Apex de güzel bir darbe vurdular. O Fortnite janrasına rakip olabilecek bir free to play rekabetçi oyun çıkarttılar. Bir tek bizim istediğimiz o hikayeli deneyim veren oyun konusunda bayağı tekliyorlardı. Ee, onda da Star Wars'ta bir günah çıkarttılar dediğin gibi. Bakalım bu işler. Haberlerimiz böyle. on bir Haziran'da Electronic Arts'ta nasıl yedi Mayıs'ta Microsoft bir canlı yayın yapacak, işte bir şeyler paylaşacak ya. on bir Haziran'da da Electronic Arts yapacakmış bunu. Electronic Arts'ın genelde bu tarz canlı yayınları çok iyi geçmez. E, son üç dört senedir ben çok eğlendiğim bir Electronic Arts yayını hatırlayamıyorum. Varsa eğer öyle bir şey özür dilerim.
Abi çok goy çok goy goya bağlıyorlardı ama bu sefer daha derli toplu, daha şey vereceklerdi öyle gibiydi.
Unuttuysam. Çünkü dijital bir etkinlik olacak. Bu sefer doğru bak.
Evet.
Geçen sefer çok fazla böyle sahneye birini davet edelim, ünlü getirdik, şimdi ünlüler şunu oynayacak falan.
Evet. Çünkü
Bu kez daha kompakt bir şey yapacaklardır.
bir de şey var, çünkü oraya insanları topladık. Bu topladığımız insanlara bir şey gösterelim kafasıyla da hakikaten konuşuyorlardı da konuşuyorlardı. Ama yok oraya bağlanıyor, yok buraya bağlanıyor. Kardeşim bana bağlanma, bana oyunu ver. <laughs> Bana bağlanma başka yere ya.
<laughs>
Ver oyunu geç.
Yani on bir Haziran'da zaten yaklaştıkça kokusu çıkar ne olacağına dair. Şimdilik biz yarınki canlı yayın için artık bundan sonra beklemeye gidiyoruz. Ee, canlı yayınla beraber çıkacak şeyleri de hep beraber konuşuruz, görürüz. Bu arada Last of Us'ın fragmanı çıkacaktı ama biz bu video çektiğimizde çıkmamıştı. Yani onu niye konuşmanız derseniz izlemedik, görmedik yani bu videoyu çektiğimizde.
Zaten artık çok tehlikeli bir oyun.
Onu da söylemiş olayım.
Evet.
Yani konuşmaya bile gelmiyor.
Evet. O zaman video gelmiyor aynen. Vallahi ben de bundan sonra daha konuşmam Last of Us falan. Ee, oyun çıkana kadar Last of Us'la ilgili hiçbir yorum yapmayacağım artık. Kendinize iyi bakın.
Bu arada bir uyarıda da bulunayım.
Heh.
YouTube'a Last of Us yazmayın. Önerilenlerde spoiler çıkıyor.
Kendinize iyi bakın. <laughs> <laughs> Nasıl bir dünyada yaşıyoruz Allah'ım, nasıl bir dünyada?
<laughs> Abi bak bir de şöyle bir şey olacak. Bugün çıkan trailer'ı arayacak insanlar ne olacak şimdi? Last of Us yeni trailer
Yani ben
Aramayacak.
yazarken bam diye.
Kanala abone olun. Naughty Dog'a falan ne kanalı varsa PlayStation'da Naughty Dog hepsine abone ol. Düşeni izle.
<laughs> düşeni izle diyor ya. Başka bir şey çıktı abi. Olsun, onu seyredeceksin kardeşim yani.
<chuckles> Artık adamlar da bezmiştim.
Şans. Ne düşerse önüne o.
Direkt spoiler veriyorlar full ne varsa.
<laughs> Allah kahretmesin diye. <laughs> Arkadaşlar kendinize iyi bakın efendim. Ee, görüşmek üzere. Hoşçakalın. Yarın canlı yayında görüşürüz.